Arkadaşlar merhaba. Online sınava nasıl girilir? Hemen kısaca size bildirelim. Bu yönergeyi takip ederseniz rahatlıkla sınava girebilirsiniz. Ne yapıyoruz arkadaşlar? Sonuç Martı yazıyoruz Google'a. Martısonuç.com internet adresine giriyoruz. Daha sonra buradan online deneme sınavı öğrenci girişi tıklıyoruz. Sınıfımızı seçiyoruz. İli Elazığ seçiyoruz. Kurum seçiniz üstüne ASD yazıyoruz. Zaten hemen altta geldi. Onu seçiyoruz. Sonra size verdiğimiz öğrenci numaralarını, biz burada bir örnek öğrenci oluşturduk. Yazıp girişe basıyoruz. Daha sonra sınav ekranımız geliyor. Bakınız, Ahmet Kurt adında bir aday öğrencimiz var burada, örnek öğrencimiz. Daha önce sınav başlatmıştık bu örnek öğrenciden. Buradan devam et derseniz, daha doğrusu başla derseniz birinci sorudan soruları görmeye başlarsınız. Değerli öğrenciler, hepinize başarılar.